İsrailoğulları bunca yaptıklarına rağmen neden helak edilmemiş olabilir diyor İstanbul'dan bir dinleyen.
İsrailoğulları nasıl helak edilmemiş? Daha <clears throat> herkes biliyor şeydeki e, Almanya'da çektiklerini, sıkıntıları ve e, şeyde e, Tevrat'ta ne kadar var, Kur'an-ı Kerim'de var. Kur'an-ı Kerim'de en uzun anlatılan topluluklar onlardır. Bugün de eğer İsrailoğulları Kur'an-ı Kerim'e inanırlarsa dünya hakimiyetini elde ederler. Çünkü Allah dünya hakimiyetini Müslümanlara vaat etmiştir. Müslümanlar da Müslüman olmaları şartıyla tabii. Öyle lafla değil, gerçekten Müslüman olmak lazım. Gerçekten Kur'an-ı Kerim'e uymak lazım. Ama <clears throat> Müslüman olmazlarsa Cenab-ı Hakk'ın onlara karşı sözü var. Gene çok büyük sıkıntılar onları bekliyor. Bunu da bilmeleri lazım.